Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu videoyu Boğaziçi çimlerde çekebilmek uğruna güneşe maruz kalıyorum. Neyse, hemen konuya geçiyorum. Bugün sizlerle on birden on ikiye geçenler yaz tatilini nasıl değerlendirmeli, nasıl bir yol izlemeli bunlardan bahsettiğim bir video çekmek istedim. Ama tabii bunun öncesinde biraz kendimden bahsetmek isterim. Yeni gelenler için, Y K S iki bin yirmi dört tayfa için. Ben Arzunur Yıldız. Geçen yıl yani Y K S iki bin yirmi ikide ilk kez sınava girdim ve eşit ağırlıkta üç yüz yirmi birinci oldum. Şu anda Boğaziçi Üniversitesi'nde işletme bölümündeyim. Dediğim gibi bugün biraz daha yaz tatilini nasıl değerlendirmeli bunlar hakkında konuşacağız. Dilerseniz uzatmadan hemen videoya geçelim. Şimdi T Y T ve A Y T olarak bahsetmeden önce biraz genel olarak yazın neler yapmalıyız bundan bahsetmek istiyorum. Yazın çok yoğun bir çalışmaya ihtiyacımız yok açıkçası. Çünkü zaten bizi bekleyen yoğun bir sene var. Bu yoğun seneye alışmak için şu an günlük üç dört saat çalışmak yeterli olacaktır. Biraz daha eksiğim fazla diyorsanız bu dört beş saate çıkabilir ama yine de dediğim gibi kendinize hobi alanları oluşturmak, belki bir kursa gitmek, bunlar da önemli şeyler. Bunun dışında zaten size önerebileceğim şey yazın kitap okumak. Kitap okumak hem paragrafınızı geliştirir hem matematikte soruları çözme hızınızı arttırır. İşte problemde mesela soruları kavrama hızınızı arttırır. Bunun dışında da yani kendinize bir alan oluşturmuş olursunuz. Okuduğunuz kitapların içeriğine baktığınızda biraz daha size ilham olabilecek, farkındalık kazandırabilecek kitaplar okumanızı tavsiye ederim. Biraz daha böyle depresif kitaplardan kaçının bence bu sürede. Ama tabii her şeyinize de karışmış olmak istemem. Bu tabii ki size kalmış bir şey. Bunun dışında bu yaz yapmanız gereken en önemli şeylerden biri bence ne istediğinize karar vermek. Ne olmak istediğinize demiyorum, ne yapmak istediğinize karar vermek. Çünkü seçenekleriniz olmazsa dönem içerisinde motivasyonunuzun kırıldığı noktalarda da sizi toparlayabilecek bir şey olmaz. Bu yüzden şimdiden şu olabilirim, bu olabilirim, bu meslek şu yönlerden benim ilgimi çekiyor gibi yorumlarınızın olması bence değerli. Bu konuda da YouTube'da birçok video var, birçok bölüm tanıtımı var. Bunları izleyebilirsiniz. Bunun yanında üniversite araştırmalarını da şimdiden yapın ki dönem içerisinde duvar kağıdı olarak seçebileceğiniz üniversite belli olsun şimdiden. Sonrasında buna göre de çalışmalarınızı yürütürsünüz. Çünkü gerçekten ne için çalıştığını bilmek motivasyonunuzu arttırıyor ve daha sıkı bir şekilde derse geri dönebiliyorsunuz. Bu yüzden şimdiden biraz daha neler yapmak istediğinize karar vermelisiniz. Yine bu yaz yapmanız gereken en önemli şeylerden biri de kendi çalışma rutininizi nasıl yapmanın sizin için daha verimli olabileceğini fark etmek. <laughs> Biraz uzun bir cümle kurdum. Mesela haftalık program sizin için uygun mu? Ya da haftalık programı yaptığınız zaman genel olarak işte Türkçeden haftalık üç yüz soru çözmeliyim gibi bir şey mi yazmalısınız yoksa günlere dağıtmalı mısınız? Bunları fark etmek için farklı stratejiler deneyebilirsiniz. İşte mesela haftalık programınızı yaptıktan sonra her günü bir önceki günden mi planlamalısınız yoksa genel olarak baktığınızda her şey belli olmalı mı? Hangisi sizin motivasyonunuzu daha çok arttırıyor ya da uyumanızı sağlıyor? Bunlara bakarak biraz daha nasıl çalışmanız gerektiğini de bence fark edebilirsiniz. Yine aynı şekilde gece çalışırken daha çok mu verim alıyorsunuz yoksa sabah erken kalkmak sizin için daha mı iyi? Ya da sabah erken kalkmak için sizi motive eden ne olabilir? Bir bardak kahve olabilir ya da sabah müzik dinlemek olabilir, kitap okumak olabilir güne ilk başlarken. Böyle farklı şeyler olabilir. Tabii ki müzik dinlemeyi falan çok tavsiye etmem ilk uyandığınızda. Böyle temiz zihinle biraz daha paragraf çözmek belki sizi motive edebilir ki bu çok iyi olur.
Böyle şeyleri düşünerek biraz daha kendinizi keşfetmeniz bence çok önemli. Yaza çok sıkı bir tempoyla başlayan öğrencilerin çoğu birinci dönemin sonunda çok yorulmuş, bunalmış bir halde oluyor ve biraz çalışmaları gevşeyebiliyor. Buna taviz vermemek için şu an çalışmalarınızı üç dört saat bandında tutmanız bence yeterli olacaktır. Peki bu üç dört saatte neler yapabiliriz? Bunlardan bahsetmemiz gerekirse, şimdi ilk olarak T Y T'den başlayalım. T Y T Türkçe'de bir kere paragraf çözmeyi artık alışkanlık haline getirmemiz gerekiyor. Getirdiyseniz bu sizin için bir artı, getirmediyseniz de şu an tam vakti. Günlük en az bir otuz soru paragraf çözmeniz sizin için çok iyi olur. Ben üç dört tane paragraf kaynağı bitirmenin sizi çok ileriye taşıyacağını düşünüyorum. Sonrasında da denemeler ekleyerek bunları tam oturtmuş hale geleceksiniz. Bu denemelerdeki eksiklerinizi yine, e, deneme analizi tablolarınıza işleyerek sonrasında tekrardan bu eksik olduğunuz konuları paragraf kaynaklarınızdan tamamlayarak aslında paragrafı tamamen halletmiş duruma gelebileceksiniz. Dil bilgisine gelirsek, şu an kör olacağım <laughs> gerçekten, güneş yüzüme yüzüme geliyor. Neyse, dil bilgisine gelirsek, dil bilgisine bence yazın başlamanız sizin için çok faydalı olur. Yazın birçok konuyu kafa rahatlığıyla halledebilirsiniz. Sonrasında hem T Y T Türkçe'de belli şeyleri halletmenin rahatlığı sizi mutlu eder, hem de denemelerde netleriniz artmış durumda olur. Dil bilgisi konularınız için de YouTube'da bir hocadan faydalandıktan sonra ya da bunun için kaynak da kullanabilirsiniz, konu anlatımı kaynakları. Ama yine de YouTube'dan faydalanmanın daha faydalı olabileceği kanaatindeyim. YouTube'dan faydalandıktan sonra bir kaynak alıp bu kaynağınızın orta seviye iyi bir kaynak olması önemli. Bu kaynakta değişik sorularla beraber konuyu pekiştirdikten sonra zaten çoğu şeyi halletmiş durumda olursunuz. Sonrasında tabii ki dönem içinde Türkçe denemelerinde o yanlışlarımıza bakacağız. Eksiğimiz olduğunu fark ettiğimiz konuları tekrar çalışacağız ama şu an en azından bir nevi eleme yapmış olacağız. Yapabildiğimiz konuları aradan çıkarmış olacağız. Ve bu da dediğim gibi mental açıdan size iyi hissettirecektir. Konuların çoğunu hallettikten sonra, yani buna yazın noktalama dahil olmak zorunda değil ama en azından dil bilgisinin yarısını bitirdikten sonra piyasadaki bu dil bilgisi denemelerinden alabilirsiniz. Dil bilgisi denemelerinde her denemede on üç soru oluyor ve günlük bir tane bile çözseniz o sizi bayağı ileri taşır. Çünkü denemelerin soru kalitesi biraz daha farklı, biraz daha nitelikli oluyor. Bu şekilde de eksiklerinizi görmeye başlıyor durumda olursunuz. Türkçe için genel olarak söyleyeceklerim bunlar. Şimdi geçelim matematiğe. Matematiğe ne kadar erken başlarsanız o kadar iyi. Bazılarınız zaten on birinci sınıfta T Y T matematik çalışması yapıyordur ya da yazın ortasına geldik bu döneme kadar çalışmalarını sürdürmüştür. T Y T matematik için temel on üç konuyu bitirmek şu an için önemli bence. Yani burada aslında bitirmek kelimesini pek kullanmak istemiyorum ama bir nevi bu jargon oldu. Yani herkes bitirmek bitirmek dediği için bu şekilde kullanıyorum. T Y T matematik konularını başlamak ve bunlara çalışmak faydanız olur. Asla hiçbir konu kolay kolay bitmez açıkçası. Yani ben son ayda T Y T çalıştığımı gayet net bir şekilde hatırlıyorum. Bu yüzden kafanıza böyle bitirmek olarak bunu kodlarsanız o sizin için bir işkence haline dönüşür. Çok büyük bir şeymiş gibi gelir ve asla yapamayacağınızı düşünürsünüz.
Olayı hemen şey yaptım. Bu yüzden konuları çalışmak olarak düzeltiyorum. Daha önceki söylediklerimi de bu şekilde algılayın lütfen. Şimdi bu konulara çalışacağız. Peki çözeceğimiz kaynak nasıl zorlukta olacak? Eğer temel seviyeyseniz ve matematiğe karşı ön yargınız varsa biraz daha temel seviye kaynakları, işte matematiğin ilacıdır. Eğer biraz daha gerçekten sıfırsanız aktif matematik olabilir. Bu tarz kaynakları alarak çözerseniz sizi ileri bir seviyeye taşıyacaktır. Bunun sonrasında da biraz daha orta seviye kaynaklardan üç, dört, beş olabilir, bilgi sarmalı olabilir. Bunlardan çözüp pekiştirebilirsiniz. Ama daha orta seviye bir öğrenciyseniz, sıfır değilseniz konularda direkt üç, dört, beş ya da bilgi sarmalı alıp bunlardan ilerleyebilirsiniz. Bunun dışında da tabii ki güzel kaynaklar var. Daha sonrasında belki kaynak önerisi videosu çekerek bunları daha da çeşitlendirebiliriz. Problem kısmı var. Probleme bence şu an çok acele etmemize gerek yok. Yani önceliğimiz şu an T Y T matematik konularını bitirmek. Sonrasında geometri çalışmak, en son problem geliyor bence. Problemde rutin oluşturmak evet önemli ama T Y T matematiği bilmedikten sonra, bu T Y T matematik dediğim temel kavramlar kısmı, ilk on üç temel konunun olduğu kısım aslında. Bu konuları bilmedikten sonra problem yapmanız biraz zor. O yüzden en azından bu on üç konunun sekiz dokuzunu bitirdikten sonra problem çözmeye de başlayabilirsiniz. Ama tabii ki en geç Ağustos içerisinde problem çalışmaya ve çözmeye de başlamış olmamız çok iyi olur. Bu arada probleme şu an çalışanlar için de bir şey söylememiz gerekirse günlük on beş soru problem çözmek bence sizi iyi bir seviyeye taşır. Tabii ki bu çözeceğiniz kaynağın seviyenize göre de biraz daha zor olan, biraz daha kaliteli sorular içeren bir kaynak olması gerekiyor. Bununla ilgili de yine video çekebiliriz dediğim gibi. Geometri kısmına geçersek geometriyi bence yazın halledebilirsiniz. Çünkü hem şu an kafanızı çok meşgul edecek bir şey yok. Hem geometriye karşı bazı önyargılı olanlar olabiliyor. Bu sayede geometriye şimdiden bakarak önyargınızı aşabilirsiniz. Bu konuda da Kenan Kara'yı öneriyorum. Kenan Kara'dan izlerseniz hem çoğu şeyi kafanızda oturtmuş olursunuz hem ben önyargınızı da kırabileceğinizi düşünüyorum. Kenan Kara'yı kesinlikle öneriyorum. Kenan Kara'dan izledikten sonra yine orta seviye bir kaynakla ya da seviyenize göre bu başlangıç seviye bir kaynakla olabilir. Konuları her hafta rutin olarak çözerseniz yine belli bir seviyeye ulaşmış olacaksınız. Böyle bu arada sanki her şeyi bitirin gibi konuşuyorum ama zaten T Y T Türkçe ve matematik biraz daha bu yazın konuları olduğu için böyle söylemiş oldum. Yine T Y T Fen ve T Y T Sosyal için aynısını söylemeyeceğim. Bu yüzden korkmayın yani. Şimdi T Y T Sosyal'e geçiyorum. T Y T Sosyal'de eğer iyi olduğunuzu düşünüyorsanız, konu eksiğinizin çok olduğunu düşünmüyorsanız ve şu andan netleriniz on beşin üzerindeyse bence arada bir T Y T Sosyal denemesi çözebilirsiniz. Zaten yirmi soru, yani on beş dakikanızı alır büyük ihtimalle. Böylece konuları unutmamış olursunuz, tekrar etmiş olursunuz. Ama eğer eksiğiniz varsa, çok bir şey bilmiyorsanız T Y T Sosyal için çok da acele etmenize gerek yok. Zaten T Y T tarihi A Y T tarihle birlikte götürebiliriz. O yüzden şu an çalışmaya çok gerek yok eğer ciddi eksikleriniz yoksa. Ama T Y T coğrafya için bazı konuları bence şu an çalışabilirsiniz. Yine aynı şekilde bence T Y T coğrafyaya karşı önyargısı olan çok fazla insan var. Onlardan biri de bendim. Ama dershanedeki hocam ve YouTube'dan izlediğim hocalar sayesinde bu önyargıyı kırdım. Burada da size Yavuz Tuna'yı ya da coğrafyanın kodlarını önerebilirim. Bu hocalarla konuları izledikten ve kavradıktan sonra yine orta seviye bir kaynağınızdan çözerek iyi bir ilerleme izleyebilirsiniz. Gelelim T Y T Fen'e. T Y T Fen'de de yine biraz seviyelere göre ayırmak istiyorum. Netleriniz kötüyse, daha doğrusu deneme çözdüyseniz ya da genel olarak eksiğinizin çok olduğunu düşünüyorsanız şu an T Y T Fen'e ayırmanız gereken bir vakit yok bence.
Ama şu an işte netlerim yüksek, zaten iyi gidiyorum diyorsanız T Y T Fen'in zor konularına bence şu an bakabilirsiniz. Ya da biraz daha matematik isteyen, buradaki matematikten kastım yani dört işlemden ziyade biraz daha mantık, işte mesela biyolojide kalıtım. Kalıtıma çalışabilirsiniz. İşte kimya için ne olabilir mesela? Maddenin yapısı, periyodik sistem. Fizik için ne olabilir? Biraz daha ısı, sıcaklık, işte belki manyetizma, elektrik. Bunlar biraz zor konular ama böyle diyerek korkutmak da istemem. Kişiden kişiye değişen durumlar. Bu konulara çalışarak o dönem içindeki omuzlarınızdaki yükü biraz daha hafifletmiş olursunuz. Yine aynı şekilde netleriniz genel olarak yüksekse ve T Y T Fen'de de bir şeyler bildiğinizi düşünüyorsanız YouTube'da birçok yayının deneme çözüm videoları var. Bu deneme çözüm videolarını da izlerseniz bir soruya hoca nasıl yaklaşır bunu görmüş olmak sizi ileriye taşır. Burada da videolar ortalama otuz otuz beş dakika aralığında oluyor genelde bütün yayınların. Yani sizin hızlandırmalarla beraber yirmi yirmi beş dakikanızı alacak bir olay. Haftada iki üç kez bile yapsanız size farklı bir açı kazandırır. Şimdi T Y T için söyleyeceklerim bunlar. Bu yazı biraz daha T Y T ağırlıklı geçireceğiz. A Y T'de amacımız matematik on birinci sınıf konularının çoğunu tekrar etmek ve eksiğimizin kalmamasını sağlamak aslında. Burada da yapacağımız şey, eğer T Y T'de ciddi eksikleriniz yoksa matematiğe en yakın zamanda başlayın. Eğer varsa bile şu iki üç haftalık süreçte olabildiğince çalıştıktan sonra en geç böyle Ağustos'un onunda, on beşinde artık en yakın zamanda on birinci sınıf matematiğine başlayın. Bunları tekrar edin. Hiçbir şey bilmiyormuşsunuz gibi düşünmeyin. Eğer bilmiyorsanız biraz daha detaylı hocalardan, biraz daha başlangıç seviye anlatan hocalardan, ama bilgiliyseniz biraz daha böyle işin artık mantıksal kısmını, ispatlama kısımlarını anlatan hocalardan izlerseniz hem biraz daha bence ilginiz oluşabilir. Çünkü A Y T matematikte birçok konu birbirini takip ediyor. Birini sevmediğiniz zaman diğerinde de ona denk geleceksiniz ve bir şekilde bu soğumanıza sebep olur. Bu yüzden biraz daha ispatlarıyla öğrenmek ve size uygun olan hocayı bulmak önemli bence. Yani birçok hoca farklı tellerden çalarak anlatıyor. Herhangi birinin size uygun olacağını muhakkak bulabilirsiniz. on birinci sınıf konularını yine dediğim gibi YouTube'dan faydalanarak çalıştıktan sonra orta seviye bir kaynaktan çözmek sizin için iyi olacaktır. Sonrasında artık çünkü amacımız on ikinci sınıfta zor kaynaklar çözmek olmalı. on ikinci sınıfta hala orta seviye kaynaklarla vakit kaybetmek sizin için bir dezavantaj olabilir. Burada tabii ki dediğim gibi bu seviyeye göre de değişir ama ben biraz daha derece öğrencileri için konuşuyorum. Edebiyata gelirsek, edebiyatta on birinci sınıfta genel olarak iyi durumdaysanız arada bir soru çözebilirsiniz bence. Ama bunun dışında eğer temelim yok, zayıfım diyorsanız da ya da işte sayısaldan eşit ağırlığa geçenlerdenseniz benim gibi bu yaz tatilinde mesela şiir bilgisine çalışabilirsiniz. Onun dışında söz sanatlarına ya da edebi akımlara çalışabilirsiniz ama bunun dışında dönemlere girmek bence şu an çok gerekli değil. Şiir bilgisi bence biraz daha edebiyatın matematik kısmı. Bunu hallederseniz olayları biraz daha iyi kavrayabilirsiniz. Aynı şekilde edebi akımları kavradıktan sonra da dönemlere çalışmak sizin için daha kolay olur. Bunlara çalışmanızı tavsiye edebilirim. A Y T tarih ve coğrafya için bence biraz daha erken. Bunlar için bekleyebiliriz. Dönem içerisinde okula gidiyorsanız okulla ya da dershaneyle beraber götürebilirsiniz. Ya da bunun dışında yine YouTube'dan faydalanacak olsanız bile şu an için erken. Bunları düşünmemize gerek yok. O yüzden başta biraz hızlı başladım. T Y T Türkçeyi bitirelim, işte matematikte şu konuları bitirelim falan ama A Y T kısmında da rahatız yani, bunu bilelim. Yani genel olarak amacımız T Y T'de Türkçe ve matematiğe biraz daha odaklanmak ve bunların büyük kısımlarını halletmek.
Bitirmek demiyorum, halletmek, çalışmak. A Y T için de on birinci sınıf matematik konularını kafamızda oturtmak. Çünkü eğer bunları oturtamazsak on ikinci sınıfa geçtiğimizde zaten farklı konular var. Zor demiyorum, zor konular değiller. Sadece farklı, alışık olmadığımız konular. Bu konuları öğrenmeye çalışırken aynı zamanda kafamızda bir on birinci sınıfı da halletmem gerekiyor düşüncesi bizi bence mental olarak biraz çökertebilir. Mental olarak habire çökme durumunda olabilirsiniz on ikinci sınıfta. Bu da çok normal. Herkes bu durumda. O yüzden ya böyle diyerek umarım sizi korkutmuyorumdur. Ama böyle düşünürseniz de normal, bunu bilin yani. Benim yaz tatilinde neler yapmalıyız ile ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Biraz dağınık bir şekilde oldu çünkü güneş yüzüme yüzüme geliyor. <laughs> Umarım yanmamışımdır. Yine ekstra sorularınız olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz ve devamını izlemek istiyorsanız beğenebilir ve takip edebilirsiniz, abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için sağ olun, var olun, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.